Merhabalar. Geçen videomuzda ne yaptık? Türevle ilgilendik. Birazcık da aslında vektörlerle türev arasında nasıl bir ilişki olduğunu, zaten fizikteki temel niceliklerimizin mesela hız, konum gibi niceliklerin zaten özünde türevi alınabilir olan şeyler olduğunu görmüştük. Hatta bunların basit anlamda türevlerini eğer ki bir fonksiyon şeklinde ifade ediliyorlarsa bunları nasıl türevini alacağını görmüştük. Ama fonksiyon şekilde ifade edilmediklerini geometrik olarak nasıl türevlerini alabileceğimizi aslında birazcık daha detaylı olarak buradaki operatörlerimizle, değil mi? Yani diverjans ve gradyan gibi ya da rotasyonel gibi ifadelerimizle görmüştük. Yani değil mi? Elimizde vektörler var. Vektörlerle türev operatörlerini, farklı tipte türev operatörlerini uygulayabilmiştik. Şimdi aslında bir vektörün integralinin nasıl alınabileceği konusunda konuşacağız. Yani çünkü biz genel integral aldığımız şeyler temel fonksiyonlar ve temel fonksiyonlar aslında yani normal bir Riemann integrali düşünecek olsanız yani A'dan B'ye entegre ediyorsunuz. Fx dx gibi bir fonksiyon entegre ediyorsunuz. Şimdi fx dx gibi bir fonksiyon entegre ettiğinizde bulduğunuz şey aslında bir fonksiyon eğer ki bir şeyi varsa, yani fonksiyonu çizebiliyorsanız temel anlamda hemen şöyle gösterecek olsanız fonksiyonu çizebiliyorsak ne yapıyoruz? Geometrik olarak bunun altında kalan alanı, yani şöyle hemen A ile B arasında bunun altında kalan alana bakıyoruz. Şimdi vektörün altında kalan alan ne demek? Yani o kafamızda çok iyi bir canlanmıyor. Peki burada yapacağımız şey aslında genel türev kurallarını değiştirmemek. Bir kere yani şuranın alanını bulmak istesek burası A olsa burası B olsa temel anlamda biliyoruz değil mi? Burası A'dan B'ye. Bu fonksiyon da fx olmak üzere. Bunu daha önce yüzlerce kez anlattık herhalde. Bir daha yazmış olalım. A'dan B'ye fx dx gibi bir fonksiyon bunun alanını bize veriyor. Ama bu tabii ki de skaler bir integralden bahsediyoruz. Çünkü mesela skaler bir integralle işte burada temel olarak integrali ikiye ayırmamız lazım o zaman. İntegrali iki şekilde incelememiz lazım. Birincisi bir skaler integralimiz olacak. Bir de aynı zamanda bir vektör integralimiz de olacak. Aynı şeyde olduğu gibi, yani türevde olduğu gibi vektör türevi, skaler türevi. Aslında bu dediğim şey o değil mi? Skaler türevi, vektör türevi ikisi arasında ikisi birbirinden farklı ifadeler olarak gelmiş oluyor. O zaman bir integralin türevini almak istediğimizde, yani vektörel bir türev almak istediğimizde bunun başka bir anlamı olması gerekiyor. Mesela yapılan işi bulmak istediğin zaman skaler türevde çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz değil mi? Yani şöyle diyeyim, mesela vektör integrali. Aynen vektör integrali için düşünün. Mesela ne yapıyorsunuz? F dr diyorsunuz. Şimdi burada dr de bir vektör, F de bir vektör. O zaman vektörel gibi bir integrale giriyor. O zaman, ama mesela siz bir şey hesapladığınızı düşünün. Bir cismin yoğunluğunu hesaplamak istiyorsunuz değil mi? Ya da şey diyeyim, bir cismin kütlesini hesaplamak istiyorsunuz. Yani M'i hesaplamak istiyorsunuz. M ne yaparsınız? Bu cismin belli bir yoğunluğu var. Sabit rho dr yaparsanız bu dm olarak iki tarafını integre ettiğiniz zaman bulursunuz. Yani D, o zaman total dm'den m gelir. M eşittir integral rho dr gibi bir ifade gelir değil mi? Hani bunu hatta ne için yazıyorduk? Elektriksel yükler için düşünecek olsak elektriksel yüklerde de aynısını yazıyorduk hatırlarsınız. Fizik 102 dersinde. Ne yapıyorduk? Orada elektriksel lambda, mesela lambdadan bahsediyorduk. Lambda çarpı dx diyorduk değil mi? Lambda dx ifadesi bana toplamda yük miktarı veriyordu. Kütle için aynı ifadeleri yazabilirim. Orada yük, şu yük yoğunluğuydu.
Bu da yani cismin yoğunluğuna ya da öz kütlesine rho diyecek olursam rho dr gibi bir ifade. Yani o x uzunluğunda bir çubuk için bana yine kütleyi verecek. Bir hacimde olursa bunu aynı zamanda bir hacimsel yük yoğunluğuna baktığımız zaman diyelim ki mesela sigma hacimsel yük yoğunluğu ya da hacimsel kütle yoğunluğu gibi bir ifade var. O zaman bunu da hacim üzerinden integre ettiğim zaman, yine hacim üzerinden bunu integre ettiğim zaman ne yapacağım? Ne kadarlık bir hacim olduğunu bulacağız. Ama unutmayalım yine burada yine yaptığımız şey bir skaler. İki tane skaler. Yani bu skaler, bu skaler, iki skaler arasında bir işlem var. Ama burada mesela iş bulurken F dediğim şey bir kuvvet, dr dediğim şey de bir kuvvet. O zaman farklı bir ifadeye beni zerk edecektim. Farklı bir ifadeyi bulmam gerekecek. O zaman yine neyi buluyorduk? İşte bunun alanını, bunun alanı dediğim şey A'dan B'ye fx x ile bulunuyordu. Bizim yapacağımız ilk şey de vektörel integraller için düşünecek olsak mesela bir yol değil mi? Yani yol dediğim şey şu. Yine şöyle yapalım. Buradan buraya gidiyoruz. Şimdi ben buradan buraya giderken şu yol üzerinde, bu yol üzerinde, C yolu üzerinde işi bulmak istiyorum. Yapılan işi bulmak istiyorum. Uygulanan kuvvet de F olsun. Yani şöyle bir kuvvet uygulanıyor. Şöyle bir kuvvetle bu yol üzerinde hareket ediyor ama bu cisim. Yani bu yol üzerinde gidiyor. Ama bazı durumlarda böyle bir şey olabilir değil mi? Yani mesela ne olur? Yani cismin gidecek başka hiçbir yeri yok ama uygulanan kuvvet de bu. Yani hani bu bileşen evet o cismi öbür tarafa gidiyor ama götürmeyebilir. Ne, onun dengeleyicisi bir kuvvet vardır orada. Sonra şöyle bir yuvarlak yol düşünün. Yani koridor gibi bir yol düşünün. Buradan çarptığınız zaman evet yine buradan gideceksiniz. Ama totalde yine sizin şu kuvvetin yaptığı iş değişmeyecek. Çünkü iç kuvvetler zaten birbirini götürüyor. Olan yine buradan yol üzerinden bir integral almanız gerekiyor. İşte bu yol üzerinden aldığımız integral bizim çizgi integralimiz oluyor. Bu C'de zaten bir eğri üzerinden aldığımız için, işte curve'den aldığımız için bir curve integrale denk götürüyor bizi. Şöyle diyelim o zaman ilk kavramımız, birinci kavramımız bizim çizgi integraline gelelim. Değil mi? Çizgi integrali. O zaman çizgi integrali ne? Şöyle bir yol üzerinden aslında işi hesaplamak buradaki en iyi örnek değil mi? Şu yol üzerinden işi hesapladığımızı düşünelim. Şu nokta A, şu nokta yine B noktası olmak üzere. A noktasından B noktasına ama bu eğri üzerinde integral, doğru mu? Eğri üzerinde integral aldığımız zaman işler daha karışık olacak. Şimdi ne yaptık? Buradan sadece integral yazıyorum. Değil mi? Yine işi bulmak istiyordum. İşi bulmak istediğimi düşüneyim. Yani burada işi bulmak istiyorum. İntegralimiz neye denk geliyor? Yine bir eğri üzerinde integral aldığımız için şuraya bir C yazıyoruz. Yani bu eğri üzerinde integral alındığı anlamına geliyor. F kuvveti çarpı dr kuvvetine denk geliyor. Peki F kuvvetini ne şekilde yazabiliyorduk? Şu kalınlığı biraz arttırabiliyor muyum? Çok arttırdım galiba. Şu kalınlığı F kuvvetini nasıl yazabiliyorduk? Fxi artı Fyj artı Fzk şeklinde yazabiliyorduk. R'yi ne şekilde yazabiliriz? Yine R'yi de Rxi artı Ryj artı Rzk şeklinde yazabiliriz değil mi? Yani 3 tane boyutu var sonuçta. Şey için baktığımız zaman Ama burada R, tabii de R'yi vektör yazamayız. Pardon, çok özür dilerim. Çünkü bu R'yi vektör olarak yazamam değil mi? Çünkü zaten bunlar yani i vektör olduğu için dx i ifadesini eğer böyle rx şeklinde, rx i şeklinde yazarsanız ne olur? Bununla, bu zaten bir vektör. O yüzden olmaz. Yani o zaman bunu ne yapmam lazım? Aslında dx i şeklinde yapabilirim. Diferansiyel terim olarak yazabilirim. Çünkü zaten bunun kendisi dr değil mi? Yani r'nin kendisini diferansiye edeceğim. Yani şurada çünkü diferansiyel terim var. Yani r'nin kendisi değil, diferansiyelini yazayım. Yani x, i, y, i yazmak yerine anladım. Yani direkt diferansiyelini yazabilirim. Dyj artı dzk şeklinde yazmış olalım. O zaman artık bizim integralimiz ne hale geliyor? Yine curve üzerinde integral alıyorum. Fxi artı fyj artı fzk dxi artı dyj artı dzk gibi bir ifadeye denk gelmiş oluyor. Şimdi ne yapıyorduk? Burada i'li terimleri alıyorduk sadece. Bu bir skaler çarpım. Artık bunu biliyoruz yani curve üzerinde bir integral aldığımız zaman. O zaman fx dx curve integrali böyle bir şeye dönüştü. Yani fx dx integrali dönüşmüş oldu. Artı fy dy artı fz dz. Unutmamamız gereken şey artık bunun sonucu bir şeyi verdi. Değil mi? Skaler bir şey verdi. Ve bu integralde artık curve integralini artık açıp yazabilirim. Fx dx artı integral fy dy artı integral fz dz şeklinde yazılabilir. Yani ne yaptık? Burada aslında her bir yol için tek tek bulmuş olduk. Evet. Temel olarak şeyimiz bu yani. Ne yaptık? Herhangi bir vektörün ifadesini bulmak istiyorduk. Herhangi bir vektör için dedik ki bu vektör belirli bir yoldan gitsin ve belirli bir yoldan giderken fx gibi bir fonksiyon bunu etki etsin. Bu fx fonksiyonu tabii ki de yola bağımlı olduğunu dikkat edin. Çünkü burada bu integrali çözmek için fark ettiyseniz x, y, z gibi 3 farklı yol çıktı. Ve burada dikkat etmemiz gereken şey belki de şu. Buradaki x, y ve z bir şekilde birbirleri cinsinden ifade edilebilen şeyler. Çünkü aslında bunun fonksiyonunu yazdığım zaman bu yola bağlı bir fonksiyon. Yani şunu fonksiyonu yazdığım zaman fx eşittir y gibi bir ifade. İki boyutta ya da fx 3 boyutta bir şey. Mesela t gibi başka bir ifade var. İşte y eşittir t kare mesela olabilir. Yani 3 boyutlu bir şey düşünebiliriz. Hani 3 parametrenin de içine girdi. O zaman bunların her birini aslında ne yapabiliriz? Tek bir cinsten yazıp çözebiliriz. Genel yaptığımız şeyler bu. İndirgeyebiliriz yani, değil mi? Fx, y, z, d, z gibi bunların fx bileşeni x'e bağlı hem y'ye bağlı. O zaman integrali ne olacak? O zaman y de aynı zamanda x'e bağlı. Buna dikkat etmemiz gerekebilir. Tabii ama genel formu konuşuyoruz şu an. İleride birazcık daha işleri karıştıracağız.
Sanırım bu derslik şeyimiz bu kadar. Çizgi integralimiz bu dersin konusu olsun. Bir sonraki derste işte bundan kaldığımız yerden devam edelim. Bu seride böyle tek tek derslerle gitsin. Matematik serisi için özellikle dediğimiz gibi temel mantığımız tüm matematiksel aksiyonların bize ne ifade ettiğini, mesela türevler, integraller ne anlama geliyor. Bunları biraz öğrenelim ki özellikle de teorik çalışmak isteyen arkadaşlar bundan faydalanmış olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.